Merhabalar BİOGETA takipçileri. Şimdi de Kayseri Özvatan'dayız. Yaklaşık 3 yıl önce tanıştığımız Tahsin oğlumuz bizi 2 yıldır takip ediyordu. Bu sene ilk defa BioLife'la çalışmayla ilgili babamızı kandırabildiğini söyledi. Doğru mu?
Evet. Sonunda kandırdık.
En sonunda kandırdık. İyi oldu dedim mi bari?
Çok iyi oldu dedi.
Şu anda da arazi ziyaretlerimize geldik. Yaklaşık 200 dönümdü yanlış hatırlamıyorsam. Arpa ve buğday üzerinde uygulama yapıldı. Şu anda iki uygulama yapılan bir tarlamızdayız. Öncelikle kendisini tanımak ve çiftçilikle ilgili olan kısımla ilgili kısa bir söyleşimiz olacak. Ondan sonra da soracağımız karşılıklı soru cevap şeklinde devam edeceğiz. Evet Tahsin abicim, sen doğuştan gerçi çiftçisin ama bir tanıt bakalım. Ben seni tanıyorum. Biyogeta'dakiler de tanısın.
İsmim Tahsin, soy ismim Yalıç. Kayseri'nin Özvatan ilçesinde çiftçilik yapıyoruz. Burada arpa, buğday ve nohut ekiyoruz buralarda. BioLife'la tanıştık Tuğba ablamızın sayesinde sağ olsun. İki uygulama yaptık bu sene. Çok da memnun kaldık.
İki uygulamayı yapma sebeplerimizden biri gene spesifik bir sorun üzerine görüşmüştük.
Aynen.
Soğuklara bağlı yaşanan hava koşullarına bağlı gerek kardeşlenmede gerek bitkinin yürümesiyle ilgili sıkıntımız vardı. Doğru mu?
Evet. Ondan sonrası
İlk uygulamayı hangi tarihte yaptığımızı hatırlıyor musun? 17 Nisan'da yaptık. İkinci uygulama ne zamandı?
4 gün oldu. 21 Mayıs'ta.
21 Mayıs'ta. İlk uygulamayı yaptıktan sonra fark ettim.
Köklerde çok fark vardı. Köklerde çok saçaklanma vardı.
Evet.
Kireçlenme çok. Bunları gördük öncelikle. Sonra da daha güzel yani gördükten sonra.
Şimdi şöyle üst gübreleme de azotlu gübreyle ilgili kendisi de tabii ki istişareli olarak konuştuğumuz için. Şimdi genelde şöyle bir durum var. BioLife kullananların açıklamasını söylüyoruz. Kullanmayanlar çok fazla ürün kullandığımızı zannediyor. Şöyle düşün. İlk uygulamada buraya 100 litreye ne kullandın?
100 litreye 500 gram magnezyum nitrat, 500 gram çinko nitrat,
Evet. Evet.
500 gram BioLife, 250 gram da biyopotas kullandık.
Evet. Dolayısıyla yapraktan yıkarcasına uygulanıldı. Yani yaklaşık bunu farklı parsellerde olsa da 200 dönümlük bölümde kullandık. İkinci uygulamamızda bunu bir tık arttırdık.
Aynen, ikinci uygulamamızda da 1 kilogram BioLife, yarım kilogram biyopotas, 750 gram MAP, 750 gram da potasyum nitrat.
Evet. Biyopotas. Evet. Çünkü başak oluşumu zamanında Tarlaya girme sıkıntı olabilir diye bazı durumlarda biz iki uygulamada bu şekilde, üçüncü uygulamaya girilebilecekte daha farklı uygulatıyoruz. Ve sonraki süreçte şu anda gördüğünüz gibi yemyeşil. Tabii arada ufak tefek sıkıntılı olan bölgelerde kendini toparlamaya başlamış. Yakında da herhalde önümüzdeki haftadan itibaren de başak oluşumları ile ilgili netleşir, değil mi?
İnşallah, evet.
Şöyle baktığımızda da yakınlaştırayım. Şöyle yeşil aksamımız gayet güzel. Ortalama olarak baktığımızda kardeşlenmemiz 5 ila 6, 7'yi görmedik ama 7 de olabilir arada, bilmiyorum. Ama köklenme süper. Sen ne diyorsun?
Evet, çok beğendik zaten köklenmeyi de.
İnşallah bundan sonraki Başak'taki uygulama. Bu arada Adana Osmaniye'den Nazım Bey sana bir buket kendi <laughs> buğdayından gönderdi. Darısı senin başına diye.
Sağ olsun.
Şimdi bizim bir sloganımız var. BİOGETA fark yaratır, farkı yaşayan bilir. Yaşadın mı farkı abla?
Çok yaşadık abla.
Darısı yaşayanların başına diyoruz.
İnşallah onlar da denerse görür zaten.
O zaman ben de çok teşekkür ediyorum. Bizi tercih ettiğin için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Biogeta'yı denediğin için teşekkür ediyorum. Bize her türlü durumda ulaştığın için teşekkürler. BİOGETA takipçileri, bir her zaman söylediğimiz şey, BİOGETA fark yaratır, farkı deneyen bilir. Hadi farkı siz de deneyin diyoruz. Çok teşekkür ediyorum ablacığım.
Teşekkür ederim.